Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Dostluk maçında yaptığım haritalarda size göstereceğim. İlk önce savaş topu yaptım bir tane. Şöyle bir harita. Sonra ikincisi şöyle nokta nokta diye bir ismi var. Böyle bir harita. Sonra üçüncüsü Ada ülkesi. Ada ülkesi diye bir şey yaptım. Şöyle. Sonra ne yaptım? Labirent gibi ismi böyle. Sonra böyle yaptım onu da. Gerçekten güzel oldu. Ve üçüncüsü de şöyle bir harita. Şimdi ben bir hangisinde oynayayım? Ada ülkesinde mi oynayayım? Yok, labirent gibi de oynayalım. Burada en iyi ne olur? Bul olur herhalde, değil mi? Bul, aynen. Bul'u alayım. Neredeymiş bu bul? Bul'u bulamadım. Heh, buldum. Tek hesaplaşma labirent gibi girelim. Allah. Stu'ya öleceğim. La. Orada bir savaş oluyor. Yes, öldürdüm. Allah, kaç kaç. Aa, nasıl ya? Her yerden bir şey çıkıyor. Başka bir şey oynayalım. Şunu oynayalım. Bu da güzel bir harita. Kendim yaptığım için söylemiyorum. Gerçekten güzel. Neredesin ha? Burada. Yaşasın.
Allah, Emz geldi bir tane kafama. Neredesin? Gel bakalım. Buradasın. Öldüremedim. O beni öldürecek şimdi. Ben bunu öldüremem ki. Yüke bak. 11 yüklü olmuş. Ya da 12. Neredesin? 11 aynen. Çok fazla. Ama olsun. Bot olduğu için belki öldürebilirim. Taktik mi yapsam acaba? Ve ben kazandım. Şimdi başka bir haritada oynayalım. Savaş topu yapmıştım. Onu da oynayalım. Savaş topu. O da savaş topu. Şunu değil de şunu. Bunda en iyi hangi karakter olur? Bu olur. Biraz sesini kıstım. Çok geliyor. Ya öldüm. Atarsınız onu. Bot kafalılardan zaten bir ümit yapmıyorum ama. Ya yiyeceğiz golü. Öldür şunu. Of ya. Lo, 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 lo. Ya yedik yine golü. Neyse. Başka bir harita oynayalım. Ada ülkesi oynayalım bu sefer de. Ada ülkesinde en iyi bu olur. Çünkü her yerde çalı var. Direkt ortaya atlıyorum. Çünkü orada yük koymuştum. Hayır git. Gitsene. Şunlar niye? Beni öldürecek gibi. Git git. Ha, öldürdüm. Git bir daha gelme.
Haha. İntikamımı aldım. Ya. Ya nasıl oldu o ya? O ne yapıyor orada? Karakterimi değiştireyim. Piper olmaz. Frank alayım. Hangi aksesuarı bu olsun? Gülüşte korkutuyor. Ben buraya 3 tane koymamıştım. Bir sürü koymuştum. Neden az geliyor? Şimdi sen görürsün. Gel bakalım buraya. Ho ho ho. Gel. Aa! Ya olamaz ya. Bugün iyi oynayamıyorum. Arkadaşlar kulübüme gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Neyse video bu kadar olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.